Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolla. Gözüm yolda, gönlüm darda. Ya kendin gel ya da haber yolla. Duyarım yazmışın iki satır mektup, vermişin trene halimi unutup. Duyarım yazmışın iki satır mektup, vermişin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki de gelmez. Dağlarda salınır da halimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Kendine gelecek. E sen de kendi fotoğraflarını like'lıyormuşsun.
Kara tren gecikir belki de gelmez. Dağlar salınır da halimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki de gelmez. Dağlarda salınır da halimi görmez. Dumanın savurur derdimi bilmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.